Söylesene.
Hadi kanalımıza hoş geldiniz. Hadi geldiniz. Hoş, kanalımıza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bir müddet geometri ile ilgili konu özetleri veriyorduk. Ardından başka şeyler araya girdi. Ama sonra öğrencilerimizden hocam en azından üçgenlerin o kısmını bitirir misiniz diye arda arda mesajlar gelince tabii ki haklı olarak sizlerin söylediği benim için çok ama çok önemli. O yüzden <clears throat> şimdi üçgenle ilgili konu özetlerimizi bitirmeye çalışacağım ve şimdiki başlığımız üçgende açı kenar bağıntıları. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz ve videolarımızı beğenirseniz ya da eleştireceğiniz bir şey olursa yorumlar kısmından da yazarsanız sevinirim. Teşekkürler ederim. Ama abone olarak izlerseniz ekstra teşekkür ederim. Çünkü sonuçta biz burada bir emek veriyoruz. Siz de bu emeğin karşılığında yararlanın istiyoruz. Ama bizim de emeğimizi eğer gerçekten önemsiyorsanız ve bunun üst sıralarda yer almasını istiyorsanız abone olarak ve videolarımızı beğenerek izlerseniz gerçekten ayrıca mutlu olacağımızı belirtmek istiyorum. Ve arkadaşlar lafı daha fazla uzatmadan üçgende açı kenar bağıntılarıyla ilgili arkadaşlar birinci söyleyeceğim şey şu. Birinci söyleyeceğim şey şu. Büyük açının karşısı uzun kenardır. Yani siz bir sıralama yapılacağı zaman bir sıralama yapılacağı zaman şunu söyleyebilirsiniz. Size mesela şöyle dedi. Alfa beta'dan, beta da teta'dan büyük. O zaman siz de gönül rahatlığıyla şunu diyebilirsiniz. Madem alfa büyük, o zaman alfanın karşısı A kenarı daha uzun. E sonra beta geliyorsa demek ki sonra B kenarı, en son teta geliyorsa sonra da C kenarı gönül rahatlığıyla, yani açıların büyüklüğüne göre hangi kenarın daha uzun olduğuna gönül rahatlığıyla karar verebilirsiniz. Tam tersi de mümkün. Yani kenarların Büyüklüğüne göre, yani uzunluğuna göre hangi açı daha büyük bir açı, yine buna karar verebiliyorsunuz. Bu bizim birinci özelliğimiz olsun. Arkadaşlar ikinci özelliğimiz, eğer bir doksan derece varsa, bir doksan derece varsa her zaman onun karşısı, ki biz ona hipotenüs diyoruz, en uzun kenardır. Yani doksan varsa hipotenüs en uzun kenardır. Aynı şekilde doksandan büyük açılarda varsa yine o kenarların karşısı en uzun kenardır arkadaşlar. Bunu da sizlere söylemiş olalım. Üçüncü olarak arkadaşlar, üçüncü olarak size, size, size iki tane kenarı verdi. Mesela C ve B'yi verdi. Bunu bilmiyoruz. Şöyle yapacağız arkadaşlar. İki bilinen kenarı çıkaracağız. İki bilinen kenarı toplayacağız. Üçüncü kenar bunların arasında olur diyeceğiz. Bunlarda kim büyük kim küçük şimdilik bilmediğim için bunu mutlak değerli göstereceğim. O yüzden arkadaşlar açı kenarla ilgili en önemli özelliğimiz bu üçüncü yazdığım desem çok da yanlış olmaz. O yüzden size üçüncü kenarın tahminiyle ilgili bir şey sorulduğunda siz gönül rahatlığıyla şunu söyleyebilirsiniz. Bilinen iki kenarı çıkaracağım ve toplayacağım. E, üçüncü kenarda bunların arasında olur, olabilir diyeceğim. Ve bu şekilde de artık üçüncü kenarla ilgili yorum sahibi olmuş olacağız. Arkadaşlar bir dördüncü kural. Bazen şöyle ifadelerle karşılaşacağız arkadaşlar. Bazen şöyle ifadelerle karşılaşacağız. A, B, C. Buranın arkadaşlar alfa diyecek. Diyecek ki alfa diyecek doksandan büyük. Ya diyecek ki alfa doksandan küçük. Ve şöyle kenarları da verecek. Hatta buraya x diyelim. Diğer kenarları normal yazalım. Siz de şöyle yazacaksınız. Sanki buralar doksanmış gibi önce Pisagor yazacaksınız. doksanın karşısını yazacaksınız. X kare. Sonra B kare ile C kareyi beraber yazacaksınız.
Aynı şekilde burası için de öyle. Burası için de öyle. Sonra şunu diyeceksiniz. Eğer doksan olsaydı eşit olacaktı. doksandan büyükse burası da büyük. doksan olsaydı eşit olacaktı. doksandan küçükse de burası küçük olacak diye bitirmeniz gerekir. Bu gerçekten yine önemli kurallardan biri. Şimdi arkadaşlar bir diğer kural şöyle olsun, şöyle olsun ki bunu göreceksiniz. Bunu karşılaşacağız. Şöyle arkadaşlar kenarlara ben isimler vereyim. Kenarlara ben isimler vereyim. Şurası X olmuş olsun. Şurası B, C, D, bir de E olsun. Siz şimdi yukarıdan şunu yapacaksınız. İki kenarı çıkardım. İki kenarı topladım. X'i yazdım. Tabii çıkarmayı biz mutlakla gösteriyoruz. İşte küçük, küçük. Aynı şekilde şurada bir üçgen var. Yine iki kenarı çıkardım. İki kenarı topladım. X bunların arasında olacak dediniz. Yine çıkarmaya koydum. Küçük, küçük. Sonra arkadaşlar bu ikisi de X olduğu için şöyle bir şey yapacaksınız. Bu arkadaşlardan hangisi büyükse onu alacaksınız. Hangisi büyükse. Bu arkadaşlardan da hangisi küçükse onu alıp X'i araya yazacaksınız. Yani X'i bu ikisini birleştirerek o soldakilerden hangisi daha büyükse sola, sağdakilerden hangisi daha küçükse de sağa yazıp birleştirip en son X'in bulunduğu yeri bu şekilde söyleyeceksiniz. Hemen bununla ilgili bir örnek veriyorum. Mesela üç x yedi bir de dört x dokuz dedim. Arkadaşlar küçük olanlara bakıyorum. Kim büyükse onu alıyorum. Büyük olanlara bakıyorum. Kim küçükse alıyorum. İşte x'in yeni yeri bu ikisinin arasında olmalıdır diyorum ve buradan cevaplıyorum. Bu da en çok karşınıza gelecek şeylerden bir diğeri. Bir diğer özellik arkadaşlar, bu da altıncı. Çeşit kenar bir üçgende, çeşit kenar üçgen, Arkadaşlar oradan bir yükseklik çizmiş olalım. Bu yükseklik. Oradan bir açıortay çizmiş olalım. Biz açıortayı N ile gösteriyoruz. N ile gösteriyoruz. Şunu da öyle gösterelim. A'ya ait olduğunu. Ve bir de kenar ortay çizdiğimizi varsayalım. O da V ile gösteriliyor. Arkadaşlar bunların büyüklük sıralamasında kenar ortay en büyük, sonra açıortay, sonra da yükseklik gelir. O yüzden çeşit kenar üçgende bunu da unutmayalım arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Bir de kenarlar kenarlar ile bunlar arasında ters orantı vardır. Bunlar arasında ters orantı vardır. Yani mesela kenar sıralaması A, B, C ise yükseklikler sıralaması tam tersi küçük şekilde. Diğerleri için de aynı kural geçerli arkadaşlar. Onları da size söylemiş olayım. Bir de arkadaşlar son olarak son olarak şöyle yine karşımıza gelecek, karşımıza gelecek, karşımıza gelecek içeride herhangi bir nokta, içeride herhangi bir nokta. Arkadaşlar o zaman da şöyle bir şey yapıyorsunuz. Şuradan başlıyorsunuz. Küçük. Sonra şu ikisini topluyorsunuz. Küçük. Sonra da şu ikisini topluyorsunuz. Yani A'dan başlayarak A'dan başlayarak D dediğim gibi herhangi bir iç nokta. A'dan başlayarak arkadaşlar diyorsunuz ki X ile Y'yi topluyorum. Ardından da B ile C'yi toplamış oluyorum arkadaşlar. Onu da bu şekilde ifade etmiş olduk. Arkadaşlar son olarak şunu söylemek istiyorum. Bir üçgen verildiğinde işte X kırk beşten büyük ya da küçük. X altmıştan büyük ya da küçük. Ki bu da sekizinci olsun. Denildiğinde siz önce Açının kırk beş gibi çözümünü yapın. Ardından büyük diyorsa ondan büyük alacaksınız. Açının altmış gibi çözümünü yapın. Büyük diyorsa büyük, küçük diyorsa da küçük diyeceksiniz. Önce eşit gibi düşün ve çöz. Önce eşit gibi düşün ve çöz. Yani bu gerçekten sizler için çok ama çok değerli. O yüzden bu kısım önemli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere üçgende açı kenar bağıntıları ile ilgili söylemem gereken neredeyse her şeyi söyledim arkadaşlar. Yararlı olacağını düşünüyorum. Gerçekten bu konu özetlerine baktıktan sonra sorulara bakış açınızın bile belki de değişeceğini düşünüyorum. O yüzden konuyu biliyorsam bile son bir şöyle tekrar amaçlı bakmanızda yarar var diyorum. Arkadaşlar kanalımıza abone olup bizlere destek verirseniz çok mutlu oluruz diyorum. Ve her bir konuda sizlere başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.